Hepinize merhaba, ben Miraç. Arkadaşlar merhaba, bugün sizinle Gamze Kartal'ı bugün fotoğraf kapak fotoğrafından görmüştünüz. Gamze Kartal. Arkadaşlar Gamze Kartal'ın birçok yalanları vardı. Biraz yani. Arkadaşlar şimdi videoya geçelim. Arkadaşlar Gamze Kartal şöyle bir tane video çekti. Şöyle bir tane video çekti arkadaşlar kızım. Kötü kötü yorumlarımı otur, okudum. yirmi bir saat önce. Arkadaşlar ben baktığımda şöyle bir şey fark ettim. Diyor ki sen içerik çal.
İçerik çalan pick me cringe şerefsiz. Okey, kendini sanma.
Bir saniye, biz o yorumu alabilir miyiz?
Gerçekten yalan söylüyor. Gerçekten. Abi kaç tane kanıt var ya? Size göstereyim, alın bakın. Evet, buradaki kanıtları gördünüz. Gerçekten kanıtlar elimde. YouTube'a bırakıyorum dedi. Bırakmadı. Evime evime çiftlik yapacağım dedi. Onu da hangi videolarını yaptığımda fotoğraflarını koyacağım şöyle. Evet arkadaşlar. Şimdi gösterdim. Bu içerik challenge mı yoksa challenge mı?
Tezgah lan bu. Tezgah lan.
Akşam akşam saat on dokuz akşam saat on beşte on beş buçukta canlı yayınımız olacak. Roblox isminlerinize bakacağım. Roblox silinmemiş bende. Bir şeyle girmeye çalışacağım. Ebeveynler duymasın. V P N'le girmeye çalışacağım. Sonra isminizi yazacaksınız. Ben de Roblox isminize basacağım. Şimdi arkadaşlar devam edelim. Arkadaşlar gerçekten içerik hırsızı. Basbay içerik hırsızı. İçecek iç, içerik hırsızı. Şöyle kanıtlarım elimde. Şimdi Gamze Kartal diyecek ki bu yalan söylüyor arkadaşlar. Buna abone olmayın. Sana ne kardeşim? İsteyenler bana abone olabilir. Bak Fenerbahçe'deki kişiler de bana abone oluyor. Ben onlara diyor muyum? Fenerbahçeliler abone olmayın diyor muyum? Galatasaray abone olmayın diyor muyum? Beşiktaş abone olmayın diyor muyum? Yok demiyorum. Yani ben ilk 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 linç biliyorum bu. İlk linç biliyorum bu. İç linç biliyorum. Abi gerçekten bu dünyada böyle yalancılar olursa Diğer videosunda yüz bin like gelirse Bakü'ye gideceğiz. Arkadaşlar sen siz buna like atmayın. Benim arkamda kalın. Arkadaşlar basbaya ben içecek içerik ay içerik hırsızı diyorum. Çünkü vallahi içerik hırsızı. Yani basbay içerik hırsızı. Gerçekten içerik içerik hırsızı. Arkadaşlar anlamadığım şey bu. Bak fa, e, bir tane YouTuber'cı vardı, Sıla'nın kardeşi. O bile sen o, bak bir yıl önce YouTube bırakacağım dedi, bırakmadı. Ama sen de e, yine bırakacağım dedin. Abi senin yaşındaki çocuklar bırakmak istiyor. Çünkü hiç kimse ona abone olmuyor. Ünlü abone, ünlü, ünlü kanallara abone oluyor. Mesela ben şu an Can Demir, Can, Can Demir abimi küfür etsin, buna abone olmayın desem tabii ki ben linç yiyeceğim. Ben linç yediğimi biliyorum. O yüzden linç yememeye çalışıyorum. Ve arkadaşlar akşam yine uyarımı yapıyorum. Yani bir Gamze Kartal'a abone olmayın. Bir Gamze Kartal fanı varsa bana abone olmayın. Sonraki videolarda görüşürüz.